Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni demomuz Toy Shire'a hepiniz hoş geldiniz. Şimdi e, Bannerlord'dan önce bir iki bölüm falan, yani ne kadar sürer demosu bilmiyorum. bir iki bölüm, maksimum iki bölüm atarım muhtemelen. Bunu oynayıp sonra artık Sturge serimiz başlayacak Bannerlord'da. Şimdi oyunumuzun olayı şu. Gördüğüm kadarıyla biz bir çocuğuz. Bir çocuk olarak oyuncaklarımızla oynuyoruz. Bu oyuncaklar herkes küçükken illaki bunu yapmıştır. Böyle askerleri falan koyup karşılıklı bir savaş alanı falan. Şimdi oyuna girince anlayacaksınız. Demodan başlayalım. Minigame şu an açık değil. Campaign'den başlayalım. Bak bak askerlere bak. Ulan küçükken çok severdim ben bunları. İki bölüm var galiba. Birinci bölüm masadan mı oynuyoruz abi? Bölüm bir.
Sleep play!
Oo.
Raise the zip, make my bed squit.
Sesi biraz fazla kısmışım. General buyur aslanım. Tamam. Tamam. Çocuğun kafasını çeviriyoruz böyle. Tamam. Çocuğun kafası çok oynuyor ama. Oha. Tamam.
You gave me quite a fright, little one.
Ha, buraya diktik kuleyi. Buradan şimdi wave'i başlatacağım. Ne geliyor düşman olarak? Aha. Tiplere bak lan.
What are they?
Bu kule bunları kesebilecek mi diyecektim. Keser ya. Bak bak kalemden malemden yapmış şeyleri de. Aa, asker basıyoruz bir de. Rifleman. Tamam. Bastım. Ha, bunu yönlendirebiliyorum. Salarsam kendi gidiyor. Mesela burada bekletebiliyor mu bu adamı? Atıyorum şurada bekle diyeceğim. Aa, bekletebiliyorum galiba. Ortada dursun, o da kule gibi sıksın oradan. Yakınlaştırma var mı? Galiba yakınlaştırma yok. Bak bak aslanım benim ya. Buyur kral. Oo, top var bak.
I got you.
Topu şuraya kurmam yok mu?
You.
on yıldız harcayacağım. Kur abi şuraya topu.
He's right through here.
Bir top da şuraya kursak.
I got you. He's right through here.
Bir başlat bakayım. Bak askerler de yıldız istiyor çünkü.
I got you. He's right through here.
Askerler direkt kendi gitsin ya.
Play.
Askerleri şey yapmaya gerek yok. Toplar görmüyor galiba şu an burayı da. Bunlar askerlere saldırıyor mu? Saldıracak gibi geliyorlar ama.
You gave me quite a fright, little
Bas bakalım bir asker daha. Aslanım sen de yukarıdan mı gitseydin acaba? Herkesi aşağıya topladık da gerçi. Bunlar da buraya dolanıyor.
Take you. Oops!
Oğlum çok iyi lan oyun. Tiplere bak ya. Abi madem şu en arkaya da bir kule daha dikelim.
I got you.
Çocuk da torbacı gibi ceketinin yanından çıkarıp çıkarıp duruyor şeyleri. Bunlar kolay ya. Düşman öldürdükçe de yıldız geliyor zaten. O yıldızla da ya asker basıyoruz ya da kule dikiyoruz. Çocuğun kendisi var mı? Yok, çocuğun kendi yok. Zevkli olabilir bu oyun.
Phew.
Aa, askere vuruyor bak. Peki biz gittik şimdi burayı ele mi geçireceğiz? Askerlerle. Aynen.
Awesome!
Ha, parça parça ele geçirip anladım. Asker basmak zorundayız yani illaki. Kuleler savunma, askerler saldırı için aslında daha çok. Oğlum demo bitecek lan, bir dur lan, bir oynasaydık lan, beş dakika oldu daha. İki bölüm çıkmaz bunlar ha. Ben beş dakikada oyunu bitirdim.
Sleep play!
Oo.
Raise the zip, make my bed quick!
Burası gelişmiş biraz. Abi şimdi şu ortaya topu bir çak. yedi puanım var. Şuraya da kuleyi çakacağım.
He's right through here.
Buraya da kuleyi çak. Bu ne lan? Oha, havan topu var. Bunun menzili ne kadar? Gayet geniş. Şuraya da bir havan topu çakalım.
He's right through here.
Şimdilik asker basmayacağım. Kuleler keser. Başlat bakayım wave'i. Bak burası büyük mekan ha. Yatağın üstündeyiz tabi. Oo, bu sefer robotlar geliyor. Bunları keseriz değil mi biz? Kalabalık geldiler. Havan alan vuruyor, güzel. Farklı askerler de açıldı. Bak sniper falan da var. Dur dört yıldıza bir sniper basacağım. Oğlum adamlar gidiyor. Bas sniper bas çabuk. <laughs> Sniper'a bak bak tipe bak. Oğlum bir tane şey vardı animasyon. Oyuncak hikayesi diye Toy Story. Çok güzeldi lan o. Onu çok severdim ben. Bak bak aslanım benim ya. Yattığı yere nasıl sıkıyor.
Güzel oyun harbiden bak ha.
Bed.
Ha, turu bitince sadece kule dikebiliyoruz. Ama benim şeyim yok. Param yok.
I'll look after you.
Abi bir tane machine gun'la herif bas. Bundan sonra başka bir şey basmayacağım. Aslanım. Sen şuradan gel. Sen buradan gel. Sniper üstten gidiyor. Sen de şuradan gel. Bu yoldan ilerle. Düşmanlara doğru.
Protect you.
Ha, çocuğun eli bacağı gözüküyormuş lan. Sniper üstten ufak ufak sürünüyor. Bu top iyi yalnız. Ama tek atamıyor. Acaba geliştirip hasarını yükseltme tarzında bir şeyler var mı?
I got
Bu ne abi? Ağır makinalı galiba. O bir dursun. Şu an puanımı kulelere saklıyorum. Tur bitince kule şey yapacağım. Bizim sniper nerede? Şu yerde bak, yatıyor hala orada. Sniper ölme lan. Sniper'ın hasarı niye bu kadar düşük?
protect you.
Adam öldü.
Awesome.
Enayi gibi keşke altı şey harcamasaydım. Bir sık bakayım nasıl sıkacağım. Biraz kör ama. Abi gene kalmadı yıldız. Başlat turu da. Kesemeyeceğiz ya. Bu ne lan? Big Bot. Yeni düşman diyor. Yüksek canlı, yavaş, ortalama damage veriyormuş. Countered by bir de. Ee, toplarla, havan topları buna çok vurmuyor. Buna kuleyle vurmak lazım veya askerler ateş edecek. Nerede o eleman? Çıkmadı daha. Abi ben bence bir şey söyleyeyim mi?
I'll look after you.
Kule yeter. Gerçi kule yetmiyor ya. Oha geliyor. Oğlum ya da tam tersi mi? Toplar mı çok vuruyor buna? Toplar da çok vuruyor olabilir. Dur şimdi şunun alanına girecek zaten şu. Gerçi o zamana kadar ölecek de. Mesela asker nerede benim? Aslanım. Oradan sen aa bak istediğim gibi dolandırtabiliyorum çocuğu. Şuraya gelsene sen geri. Base'e geri dön bakayım. Oyalayayım abi. Adamları grup şeklinde yollarsan benim askerleri. Evet, toplar daha fazla hasar veriyormuş. Ben yanlış okumuşum. Aga. Çocuğa tıklayamıyorum bir daha emir verdikten sonra. dokuz şeyim var, kesinlikle kule falan dikmem lazım. Ya da full şu üç yıldızlık askerden basacağım üç tane. Hepsini aynı yerden şey yapacağım, yönlendireceğim. Reis. Bir anasını sattımın bu iptal edilmiyor mu ya? Adam geldi götünde yiyecek şimdi seni.
You Me quite a fright, little one.
Zahmet oldu. Ee, top dikebilirim bir tane daha. Özellikle şuraya.
I'll look after you. He's right through here.
Buraya bir top daha diksen. Ne oluyor lan? Gene yeni bir şey geliyor. Bu ne abi? Spider-Bot. Uçuyor mu bu? Çok hızlıymış. Ortalama canı var. Yüksek damage veriyor.
What are they?
Oo. Tipler güzel. Bunlara tıklanmıyor. Topların buna tek atması lazım ya. Ama atamıyor. Aga. Şuraya geri gelsen. Base'i koru, adamlar base'e geldi çünkü. Biz gebereceğiz burada. Bunlar da bizim base'e mi giriyor lan acaba? Asker.
I'll look after you.
Ne olacak şimdi?
No!
Aa, düşman da... Lan ölüyoruz. Dur.
You gave me quite a fright, little one.
Öldük. Anasını satayım, öldük. Tamam, düşmanın üç askeri girerse tamam. Restart. Oğlum oyun güzelmiş, ben sevdim. Bence hatamı söyleyeyim. Askerlerle hiç uğraşmamak lazım. Full kuleye abanmak lazım.
Flea play! Raise the zip, make my bed switch!
Ee, şimdi şu kuleyi
I'll look after you.
menzili fena değil bunun. Bak havanı tam ortaya koyacağım.
What are they?
Havanın menzili bayağı geniş. Ortada iyi iş yapar. Şu girişin şurasına da bir tane top atalım.
You gave me quite a fright, little one.
Şuraya da bir tane, ya da kuleyi bizim base'in oraya mı kursam acaba? Base'in oraya havan kurarız ya.
He's right through here.
Hazırız abi, bir başla. Yıldız harcamamaya çalışacağım kule dikmek için. Askerler ölüyor çünkü kuleler sürekli burada. Aslında buraya havan topu artı şey yapsak combo daha iyi olurdu da. Oğlum şuraya sıksaydın ya lan, gidiyor adamlar.
What are they?
Aa, upgrade ediliyormuş. Ne bileyim oğlum, oyun göstermedi ki ya. Abi üç yıldız harcayacağım mecbur.
You gave me quite a fright, little one.
Bir tane asker basacağız. Normal asker. O bunları keser. Ya anasını satayım, bitti ki yıldız. Tur bitti yani, gene bir şey basamayacağız. Başlat turu. Bu ne lan? Aa, bombacı.
He's right through here.
O da el bombası atacak. Atsın bakalım. Askere harcamayalım. Kule dikelim dedik. Yine bütün puanı bastık askerlere. Şu top güzel de çok yavaş sıkıyor ya. Topu on şey istiyor abi. on yıldızı ben nereden bulayım sana şimdi?
Dur bakayım, bombacı iş yapacak mı? Bombacı ölür.
You.
Bombacı öldü bile.
You gave me quite a fright, little one.
Bombacı sinek çar. Hadi lan vur bir tane de şey olmasın ya, asker basmayayım. Öldür onu.
I got you.
Kesti mi? Kesti. Çok güzel. Ama sadece şey kulesinden şu kuleden basabiliyorum.
I got you.
Şuraya mı bassam, şuraya mı bassam? Şuraya basalım.
What are they?
Başlat turu. <clears throat> Benim askerim de kalmadı değil mi? Öldüler. Kesinlikle bak şu havanı şuraya koyacaktık girişe.
What are they?
Hepsi topluyken vuracaktı orada. Yine yenemezsem öyle yapacağım. Havanı direkt girişe kuracağım. Şu ortaya kule mule bir şey atarız. Havan sık artık. Bayağı alanı da geniş bak. Vurduğu alan da geniş havanın. Havanı o girişe kursak harbiden çok iyi olurmuş. Turu geçtik yine. Ya kule çok hasar vermiyor. Kule koymasak mı acaba? Ben bu tur bir şey koymayıp asker basacağım abi.
Protect you.
Bas asker bas. Bundan bir üç tane basayım ben.
He's right through here.
Düşman kalesine ilerleriz belki.
I got you.
Öldü anasını satayım adamlar ya.
He's right through here.
Gitti ki adamın biri.
You gave me quite a fright, little one.
Bunlar çok fena. Çok da hasar veriyor şerefsizler. Yok abi bunlara kesinlikle ölmedik şimdi de öleceğiz yani.
No, come back! Protect you.
Bu tur zormuş. Bunlar çok fena. Şunları kesemiyoruz. Hızlıca bir restart atayım mı? Quit dersem komple oyundan mı çıkarsın? Yeniye çıkacak. Çıksın bakayım yeniye de. Abi beni şu ikinci şeyden bir başlatır mısın? Topu girişe kurmak lazım. En baştan başlamayacağız değil mi oğlum? En baştan başlatmaz herhalde ya. Bir açılsın bak. Bu arada oyun güzel. Yani bir çocukluğuma gittim.
Başlarsa inşallah. Ne oldu? Oğlum bende bu küçükken bu askerlerden vardı bu arada ha, yeşillerden. Hatta şeyleri de vardı. Böyle kum torbaları falan filan vardı önlerine siper yapmak için. Hala bu oyuncaklar var mı bilmiyorum. Legolar falan filan onlar vardır da. Ben oyunu bozdum mu? Şu oyun açılsın, ben öyle geleyim.
Sleep play!
İkinci turdan devam.
Raise the zip, make my bed switch.
Şimdi abi şu havanı girişe bir kur, dur. Çevir kafayı. Havanı şuraya bir çak bakayım bir tane. İki tane havan koysam aslında iş yapar mı lan? Bak bir şey söyleyeyim mi? Bence iki tane havan koyayım. Tamam mı? Girişe ikisinde. Bunu da çak buraya.
He's right through here.
İki tane havan iş yapabilir. Bir tane de asker basayım mı şimdi arkadan? Bas bir asker yürüsün o da.
He's right through here.
Ya burayı geçerlerse <laughs> oğlum mal gibi şey saçma sapan yerlere sıkmayın lan.
You.
Bak işte as bir tanesi gidiyor. Çok yavaş kaldı bunlar. Güzel hasar verdiler de. Oha sen orayı görüyor musun lan? Öbürü de görüyor. O asker ölecek yalnız. Sık oraya, sık bir daha. O asker gidecek galiba. Bunları keser. Bok keser.
I got you.
Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Daha kötü oldu. Salalım, kaybedelim o zaman. Çünkü çıkıp girdiğimiz zaman buglanıyor. Bir şey oluyor. Demodan dolayı olabilir. Yok yemedi. Daha kötü oldu. Abi o zaman hiç havan işine girmesem ben. Alan kesmeyi boş versek de full top falan dizsek.
Tag you.
Geçecek şimdi üç tanesi, yenileceğiz. Havan da olmadı. Ya da full kule diksem. Ama kule dikince bazıları kuleden hasar yemiyor. Bir daha oynayalım. Hadi oğlum bu ara sahneye geçmenin yolu yok mu?
Sleep play! Raise the zip, make my bed switch.
Yok, tamam. Arkada da kedi varmış lan, bak daha yeni gördüm. Abi girişi o zaman topu koydum.
I got you. He's right through here.
Bunun karşısına bir top daha atayım ben şimdilik. Bu toplar ilk turu keser.
I'll look after you.
Bir tane daha top koyalım şuraya.
I'll look after you.
Oyunu başlattım. üç tane top da alamıyoruz artık, anasının gözü. Toplar da yavaş aslında bir tık ama en azından güzel hasar veriyorlar ve daha hızlılar şeye göre. Bak, ikisi aynı anda sıkınca tek atıyorlar. Nasıl vuramadınız lan onu? Aa bazen tek yemiyorlar ha.
Ya şu öbür taraftaki üsttekiler boşa geçti bak. Adam gidiyor anasını satayım ya. Orayı nasıl kaçırıyorsunuz oğlum?
What are they?
Baksana abi üst taraf geçti gidiyor adam.
He's right through here.
Sen tutarsın inşallah bunları. Bu, bu ikisini vurur herhalde de. Şu yukarıya lazım, yukarıya. Yukarıdan çok hemen geçiyorlar yani. Tur bitince asker de sabit kalıyor. Başlat. Şuraya bir top lazım. on yıldız biriktirebilir miyim ama işte asker basmamam lazım yıldız biriktirebilmem için. Sen az önce karavana mı sıktın?
Say yups.
Vuramama ihtimali var mı lan? Vur şunu, vur şunu, geçmesin. Vur şunu, vur bir daha, vur bir daha. Heh. Yukarısı çok dert değil şu an. Yukarıdan asker gidiyor zaten. Asker tarar şunu. Sorun çıkmaz orada. Bir askere gerek kalmadı. Bu topun olduğu yere geldi. Öldü. Aslanım tara şunları. Kesebilecek misin sen şunları? Bak bu güzelmiş ha. Biraz kolsuz ama. Ondan da yıldız çıksın. Hadi lan. Aha vallahi tam on yıldız oldu ha. Bir top daha koyacağım şuraya. Koy abi şuraya bir top daha.
I'll help you.
Toplar güzel iş yapıyor. Devam. Bak bastığımız asker hala yürüyor. Ölmezse inşallah o askeri içeriye sokarız. Bu güzelmiş. Ama altı yıldız işte. Pahalı. Yeni tipler geliyor mu? Yeni tipler geliyor. Tamam. Ağır abiler geliyor. Sıkın bakalım ağır abilere. Bu arada yıldız harcamamaya çalışacağım. Dediğim gibi top koymak ilk önceliğim. Askerleri sonra da yollarız. Ölmesin şu adam. Yardım edin.
What are they?
Top sık. O adamı sokalım içeriye. Ee bu ölecek ki. Tur bitti. Önümüzdeki tur geçemez ki bu buradan. Belki de geçer lan. Belli mi olur? Yalnız puan yetişmedi. Neyse bu tur zaten çok ilerleyemediler. İnşallah yine ilerleyemezler.
Huh?
Bunu öldürdün. Bizim adamı öldürmesinler. Vur. Ölmesin çocuk. Sık sık. Ölmesin vur. Ama ölmedi. Güzel. Ama ilerleyemiyor karakter. Kaldı adam burada. Top koyalım abi hemen şu arka tarafa bir tane. Başlat turu. Şu herif kesin ölecek ya. Bu adamı ben buradan nasıl geçireceğim oğlum? Kesin öldü bu. Devleri kesemezler. Kesti lan. Kesti de yani bir vuruşluk canı var o adam.
What are Bay.
Aa gidiyor lan. Oğlum sıkma da yürü lan artık. Allah da seni kahretsin adam gibi, yürü lan. Kesin öldü bu sefer. Tüh ya, o kadar da getirdik adam buraya. Aa ölmedi. Aslanım benim. Diren lan. Diren. Koruyun lan şu çocuğu. Ya sen de yürü artık be adam be. Abi son top. Zaten başka silah koyacak yerimiz kalmadı.
He's right through here.
Son topu koydum. Bundan sonra bu taramalı askerden değil de üçlükten mi bassam acaba?
I got you.
Daha hızlı ilerlerler.
He's right through here.
Üçlük basalım abi. Üçlük. Bu çocuk üç turdur orada zaten.
I'll look after you.
Bunlar hızlı yürüyor en azından. Hızlı hızlı ilerlesinler. Bu sefer öldü. Bu sefer kaçar yok. Bu sefer net öldü. Yiyecek şimdi şamarı kafasına.
Thank you.
Öldü. Güzel de direnmişti lan aslında. Aa puanı harcamayayım. Dur lan. Geliştirebiliriz. Niye puan harcamaya çalışıyorum ki? Gerçi askerleri de bayağı ilerlettik ama. Topları geliştirebilirim bak. Ölmesin şu, vur şunu. Bak top vurunca saldırı yapamıyorlar ha. O yüzden vuramıyorlar. Aa bir tanesini soktuk galiba. Tamam bir tanesi girdi, bir tanesi girdi. Bir kişiyi soktuk. Top bu sende. Alırsın değil mi oğlum sen onu?
I'll look after you.
Asker basayım mı? Basmadım. Ee, top koyacak başka yer yok diye varsayıyorum. Topa tıklasam da koyacak yer yok zaten.
You gave me quite a fright, little one.
Tamam. Bırak topu. Geliştirecek olsam ona. Neyi geliştiriyorsun? yirmi beşten kırka çıkartıyor hasarını.
Thank you.
Ve hızlanıyor galiba. on yıldıza. Güzel, güzel. Geliştirdik. Başlatalım turu. Şu askeri de içeriye sokarsak çok güzel olur. Artık daha fazla hasar veriyor. Bunların hepsine tek atar şu. on yıldız biriktirip şunu da geliştirirsek güzel olur bak. Bak bu sıkamıyor bile. Koru şu adamı. Şu adamı koru. Şu adamı koru, bu adam ölmesin. Yalnız çok fazla dev çıkıyor lan. Ölüyor adam. Gitti adam, öldü. Öldü öldü. Abi benim bu adamları arka arkaya grup şeklinde basmam lazım. Yoksa bu iş yaş. Diğer topu da geliştirirsem bak dediğim gibi çok iyi olacak. Bunlar burayı tutar. Sıkıntı yok. on dokuz puanım oldu zaten. Yarıcan vuruyor zaten bunlara da. Tamam, geliştirdikçe kolaylaşıyor zaten. Sıkıntı yok.
O da onu keser.
Phew.
Kesersin değil mi lan? Keser keser. yirmi bir puan oldu. Hemen şunu da on puana geliştiriyorum. Hayda. Tur ilerledikçe daha tehlikeli şeyler mi çıkıyor tipler? Bunun her şeyi ortalama. Asker kulesi iyi vuruyormuş bak ona. O kuleden dizmedik hiç.
You gave me quite a fright, little one. He's right through here.
Bir tane şundan. İki tane şundan basacağım.
I got you.
Ya da bir tane daha bas şundan.
He's right through here.
Beyler hepiniz aynı yerden ilerleyin. Enayilik yapma. Adamlarla birlikte git. Buraya doğru ilerle. Ayrılmayın birbirinizden. Sıçtık, oyun bitti. Bunlara bu toplar vuramıyormuş.
Huh?
Demek ki neymiş? Tek birlik koymamak gerekiyormuş. Öldük. Abi biz çok zayıfız ama ya bunlara göre. Öldük ya, öldük. Neyse arkadaşlar. Oyun bu kadar bu arada. Demo ikinci bölümde bitiyor zaten. Demosu bu kadar. Daha fazla oynamaya gerek yok. Geliştirmeleri falan da varmış. Güzel oyun. Vallahi gelişirse bu iş yapar. Bayağı bildiğiniz kule savunma oyunu. İleride belki tanklar falan filan eklenirse bize. Veya uçaklar falan. Bak çok zevkli olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.